Hoş geldiniz. Evet, ben bazı şeylere taktım mı takıyorum. Geçen sefer sizinle biliyorsunuz kar küresi yapmıştık. Orada size başka bir efekt göstermeye çalışmıştım. Fakat olmamıştı tam. Şimdi ben onu bayağı bir araştırdım ve nasıl yapıldığını öğrendim. Umarım bu sefer güzel olacak. Arzu ederseniz başlayalım. Öncelikle başlamadan önce ihtiyaç olunan şeyleri söyleyeceğim. Simli veya normal hobi yapıştırıcılarından, bu kırtasiyelerde satılanlardan, işte dediğim gibi simlerimiz, gliserin, boya simlerimiz. Şöyle birazcık kalın simim de vardı biliyorsunuz geçen seferden. Ve asıl püf noktası sıcak kaynamış su. Eğer hazırsanız başlayalım. Öncelikle yapıştırıcılı sim buldum ben. Yani hem yapışkanlı hem simli. Bunu komple bir tane olacak şekilde haydi bakalım kavanozumuzun içerisine dökebilirsek dökeceğiz inşallah. Hadi ha gayret. Evet. Şöyle kapağını kapatıp iyice çalkalayayım ben bunu. İyice sıkıyoruz. Olabildiğince. Şimdi bunu böyle biraz kapatayım ben. Şöyle dik koyayım. Şurada bir bardağım olacaktı. Karton bardağım. Şunun içerisine şöyle dik bir koyayım. Bu bir çöke dursun. Diğerinden biraz koyacağım. Bu normal sıvı yapıştırıcı diye geçiyor. Yarısına kadar. Hatta ben hepsini koymuşken koyayım bunu. Çünkü şeyde de baktığım, izlediğim videolarda da komple koyuyorlardı. Diğeri de tam dökülmediğine göre bu herhalde yeterince yeterli olacaktır. Evet. Ben bunları şöyle alayım. Şimdi bunu biraz daha deneyelim bakalım. Bundan çıkarabilecek miyiz bir şeyler daha. Son şeyine kadar.
Bu biraz zor çıkan bir şeymiş. İçine belki su koyarsak daha sonra tekrar değerlendirebiliriz. Zaten bitti gibi. Azıcık ucunda kaldı. Şimdi bunu böyle koyduktan sonra hemen ardından sıcak kaynamış suyumuzu yarıya kadar koyup iyice karıştırıyoruz. Yani bu yapıştırıcının iyice dağılmasını sağlıyoruz içinde. O olurken gliserin koyuyoruz. Bunu herhangi bir şey vermiyorlar baktığım videolarda. Bugün dökülme <laughs> problemleri yaşıyorum. Evet. Miktarını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu içeride simlerin daha akışkan ve daha parlak olmasını sağlayacak. Bu arada bu yapmaya çalıştığım şey rahatlatıcı simli su diye geçiyor. Bu böyle relax, hani baktığınızda hani nasıl akvaryuma bakınca böyle bir rahatlama gelir. Yeterli sanıyorum. Öyle geçiyor. Bakalım. Şimdilik şöyle yaptık. Gördüğünüz gibi yapışkan olan, şunun biraz içine şuradan biraz sıcak su çok dikkatlice koyup biraz daha ne çıkarırsam kârdır mantığına. Yok, bu bayağı inat etti bugün. Ha gayret. Neyse. Dediğim gibi ben bundan sonra içine biraz daha su koyup tekrar değerlendiririm. Şimdi bu sıcak su bu yapışkan yani yapıştırıcıyı ve simli yapıştırıcıyı daha yani kendini açıyor. Şimdi içerisine videoda epey koyuyorlar. Yani olabildiğince çok sim konuluyor ki o parlaklık iyice kendini göstersin. Gümüş koymuştum ama ince gümüş de koyayım. Işıltısı farklı olur. Ve sarı koyacağım. Şöyle. İyice karıştırıyorum bunu da.
Evet, sanıyorum istediğim efekti yakalayacağım. Ve sonrasında yine boya, istediğiniz renk boya. Ama mavinin rahatlatıcı özelliği olduğu için genelde izlediğim videolarda da mavi tercih ediliyor. Evet, çok güzel oluyor şu anda. Ama ben simlerimi biraz daha abartmak istiyorum. Bunu da abartabiliyorsunuz. <laughs> Bunda sıkıntı yok. Kar küresi gibi olmuyor. Çünkü buradaki zaten amaç simler. Simlerin yoğunluğu çok önemli. Şöyle biraz daha. Ve bu kabadan da biraz koyalım. Bu çok güzel çünkü. Ve evet, karıştırıyoruz yine. Şimdi bakalım biraz daha gliserin koyabilecek miyiz? Damlatabilecek miyim? Evet, damlıyor. Evet, yeterli sanıyorum. Geri kalan sıcak suyumuzu da yavaş yavaş, burada dikkat, özellikle eğer çocuklarla yapıyorsanız bu etkinliği çok dikkat. Evet. Bu arada ben hobi için hep böyle bir ısıtıcı bulunduruyorum kendime. Normal mutfakta kullandığımın haricinde. Daha önceden almışım. Değerlendiriyorum onu. Ve evet, kalan simlerimizi şöyle güzelce. Dikkat, sıcak bu arada. Şimdi bunu tutmak için de herhangi bir şey bulmanız gerekiyor. Benim şurada bir tane örgü bir şeyim vardı. İyice sıkalım. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Tam doldurmadım. Önce bir karıştırmak için payımız olsun diye. Bu özellikle izlediğim videolar genelde İspanyol aksanlı konuşan kişilerin videolarıydı ama İngiliz aksanlar da vardı İngiliz dilinde. Yetişkinler için daha çok. Hatta kadının biri, İngilizce konuşan kadının biri şey diyordu. Özellikle çocuğum çok gergin olduğunda, ufak çocuğu varmış. Çok gergin olduğunda bunu eline veriyorum. Önünde oynatıyorum böyle, rahatlamasına sebep oluyor diyorlardı. Yani relax oluyor hemen diyordu. Tabii ne kadar doğru bilmiyorum. Ama Tabi bunu eğer çocukların eline verecekseniz gerçekten şey çok önemli. Ağzını mutlaka silikonlamanız gerekiyor. Ve evet, bakıyorum. İzlediğim videolardan yola çıkarak aslında istediğimi tutturdum gibi. Tekrar şöyle iyice karıştıralım. Kenarda kalanları da. Ağzını daha sonra şöyle etrafından silikonla, bu arada bu boya sabun boyası olduğu için kalıcı bir boya değil. Yani çıkan bir boya. Aklınızda bulunsun. Gıda boyası kullanabilirsiniz. Hani ne olur ne olmaz diye. Evet. Şimdiki şöyle göstermek istiyorum bakın. O kadar güzel görünüyor ki gerçekten. Bu muhtemelen soğudukça sıcak. <laughs> Epey sıcak. Şöyle göstereyim. Yani çok rahatlatıcı bir şey gerçekten. Şöyle bakıyorum da. Evet, işte bunu göstermek istedim size. Dediğim gibi izlediğim videolarda genelde kadınların yaptığı videolardı. Ve özellikle de çocukları çok stresli olduklarında işte ellerine bunu verip böyle hadi bak bak bunun içine rahatlarsın <laughs> tarzında muhtemelen şey yapıyorlar. Evet, gerçekten şöyle baktığınız zaman inanılmaz rahatlatıcı bir efekti var. Bu da aklınızda bulunsun diye şöyle bir şey yapmak istedim. Şu an çok sıcak olduğu için hala tutamıyorum ama evet, gerçekten çok güzel oldu. Rahatlatıyor. Evet, bu da bir fikir olsun istedim. Geçen sefer yapamadığım için doğru öğrenip doğrusunu sizinle paylaşmak istedim. Umarım siz de yaparsınız ve hayatınızın bir noktasında kullanırsınız. Rahatlamaya yardımcı olacak kesin. Şöyle elinizde olup da böyle çok stresli olduğunda şöyle baka baka çevire çevire yaparsanız çok da rahatlatıcı olacağına eminim. Bugünkü videomuz kısa oldu ama rahatlatıcı olmuştur umarım. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.